Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere PES 2013'te açılmama sorununu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar oyunumuza girelim. Bir dosyası bozuk olabilir. Önce bir dosyasına bakalım. Burada bu dosya silinmiş olabilir, bozulmuş olabilir. Temizlik aracı kullanıyorsanız. Ya da virüs programı etkili olabilir. Görev yöneticisini başlat diyelim buraya gelip sağ tıklayıp. Şimdi arkadaşlar işlemler diyelim. Tüm kullanıcılar ilişkin işlemler. Virüs programı kullanıyorsanız kapatıp tekrar deneyin. Yine olmuyorsa tamamen PES 2013'ü buradan kapatın. İşlemlere başlayalım. Şimdi Google'a girelim. Önce bir crack dosyası indirelim. Crack dosyası bozuk olmuş olabilir. Crack tıklayalım. Evet, birinci arkadaşlar crack dosyası ben buradan indiriyorum. Buradan indirmiştim daha önce. Tekrar indirelim. Alternatif 1. <clears throat> Buna tıklayalım. Evet, şurada iki kere tıkladığımız zaman inmeye başlayacak. 18 MB gibi bir şey. 17 MB pardon. Evet, bu inmeye yine dursun. Şuradan evet sağlamindir.net kopyala yapıştır yapınca nedense hata veriyor. Direkt elle yazmayı tercih ediyorum. Şuradan karşıya kadar. Evet. Evet arkadaşlar indi. Şimdi klasöre çıkartalım. www.sağlamindir indir oldu. İndir.net. Evet arkadaşlar bu şekilde yazalım. Tamam diyelim. Evet, gördüğünüz gibi klasöre geldi. Şunu silelim. Klasörde tıklayalım. Bir kere daha crack dosyasına gelelim. Kopyalayalım. Şuradan oyunlar PES 2013 dosya konumunu aç. Evet, buradan buraya yapıştıralım. Sonraki bir çakışma için zaten bunu biliyorsunuzdur. Kopyala ve değiştir diyelim. Değiştirelim. Eğer sorun hala devam ediyorsa, yani tıkladığınızda herhangi bir tepki vermiyorsa bu sefer arkadaşlar şimdi şunu bir silelim, karışmasın. Evet, Google'a gelelim. Buraya PES 13 kurulmadı. Evet, şimdi arkadaşlar buradan torrent oyunpazarı.net oyunlarda şuna tıklayalım. Diğerlerinden indirebilirsiniz ama regedit olmadığı için evet şu regkey tekrar geliyoruz. Regkey şuradan
Hey, sweetie, I need to talk with you.
şöyle Evet. Bir kere daha tıklıyoruz. Reklamdan sonra evet iniyor. PES 2013 Regkey. Şimdi arkadaşlar şuraya geliyoruz. Tıklıyoruz. Ya da direkt bunu da klasöre çıkartalım. Klasöre çıkart. Evet, direkt çıktı. Regkey tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar eğer 32 bit ise 32 bitten, 64 bit ise 64 bitten, benim 32 bit olduğu için tıklıyorum. Evet diyorum. Evet diyorum. Tamam. Bu kayıt defterine bazı girişimler yapıyor. Evet, burada da evet diyoruz. Bunu da yapıyoruz. Bundan sonra arkadaşlar oyuna kesin girmiş olacak. Eğer girmeyen arkadaşlar hala girmemeye devam ediyorsa oyunlarına, oyunu silip tekrar baştan yüklemelerini yani tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar sorun burada bitti tabi ama eğer siz yine temizleme programları kullanırsanız temizlediğinizde yine bu dosya silinmiş olacak. O yüzden yani kayıt defteri yerinde bazı hatalar yine karşılaşabilirsiniz. O yüzden şu dosyayı silmeyin. Kalsın. Yine aynı şey olduğunda yine tıklarsınız. Çünkü bende oldu. Ben temizlediğimde mesela şu programla temizlediğimde tekrar aynı hatayı aldım ama 32 bit ve Regedit'i kullanınca tekrar oyuna girmeye başladı. Bunu her gün temizlemeniz için arada bir yapabilirsiniz arkadaşlar. Zor bir şey değil. En azından sorunuz kalkmış olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.